Herkese merhaba arkadaşlar. Bu videomuzda önümüzde basit bir multimetre cihazı var. Bu cihazın problarını çok daha gelişmiş bir ölçüm cihazı olan osiloskopa bağlayarak bu şekilde multimetreler çıkışlarında ne şekilde sinyal üretir, ölçümleri hangi kademede kaç volt ile yapar inceleyeceğimiz bir video olacak. Ve videomuzun asıl konusu multimetrelerin üzerinde yer alan buradaki kare çıkış işareti ne işe yarar, bu hangi amaçla kullanılır, bunun detayları nelerdir incelemesini yapacağız. Ölçüm yapabilmek için multimetremden gelen siyah kablo bağlantımı osiloskopun G N D hattına birleştiriyorum. Diğer kırmızı probumuzu da osiloskopumuzun aktif olarak ölçüm yaptığı kancasına tutturuyoruz ve ölçümlerimize başlıyoruz. Multimetrem kapalı konumda, osiloskop bağlantımı da yaptım. Öncelikle bir voltaj kademelerindeki ölçümlerimizi yapalım. Açtığımız zaman herhangi bir değer okuyamıyoruz. Çünkü bunlar zaten voltaj ölçümü için, e, ayarlanmış kademeler. Devam ettiğimiz zaman burada akım kademelerimiz var. Yine burada da aynı şekilde probların ucunda herhangi bir voltaj bekleyemeyiz. Devam ettiğim zaman burada H F E modu var. Buranın problarla ilgisi yok arkadaşlar. Burada, e, transistör ölçüm için bir yuva koyulmuş. Buradan ölçüm yapan bir komut. Hemen yanında bizim kare işaretimiz var. Buraya geri döneceğiz. Şu şekilde D C voltajlardan da bir ölçüm yapalım. Buradaki, e, kademeleri aldığımız zaman herhangi bir voltaj değeri okumuyoruz. Devam edelim. Burada, e, direnç ölçümü için multimetre probların ucuna bir gerilim gönderir. Ölçtüğümüz zaman iki yüz otuz milivolt civarı bir gerilim söz konusu. Bir alt kademeye alalım. iki yüz yetmiş sekiz. Bir alt kademeye alalım. üç yüz yirmi altı milivolt. Bir alt kademeye aldım. iki nokta dört volta yükseldi. Oldukça yüksek bir voltaj diğer kademelere göre. Burada iki yüz ohm kademesine de aldığımız zaman yine iki nokta dört volt gerilim uyguladığını görüyoruz. Burada buzzer modumuzu aldığımız zaman da iki nokta beş voltluk bir gerilimi multimetremiz probların ucuna göndermekte. Şimdi gelelim en merak edilen nokta, buradaki kare dalga işaretiyle biz ne ölçüyoruz? Çok farklı yorumlar okudum bu konuyla ilgili. E, kare dalgaların frekansını ölçtüğünü söyleyenler var. Pulse şeklindeki dalgaların frekansını ölçtüğünü söyleyenler var. Kare dalgalara ait gerilimi ölçtüğünü söyleyenler var. <laughs> Duyduğum en abartılı yorum buydu. Burası bir gerilim ölçüm noktası değil arkadaşlar. Burası zaten bir çıkış. Şimdi komütatörümüzü buradaki kare işaretini alalım ve osiloskopta göreceğimiz sinyallere bakalım. Aldığım zaman burada bir değişiklik olmaya başladı. Kareler oluşmaya başladı. Burayı biraz açtığımız zaman şu şekilde bizim multimetremizin burada kare dalga oluşturduğunu görmekteyiz. Fakat buraya tam kare dalga da diyemeyiz arkadaşlar. Birazdan bunun detayına değineceğim. Dalga formumuzu durdurup bir incelemesini yapalım. Baktığımız zaman burada sıfır çizgimizin altında, e, az bir miktarda, üstünde de fazla bir miktarda dalgalanmanın oluştuğunu görüyoruz. Buna kare dalga diyebiliriz. Fakat tam bir kare dalga değil. Çünkü pozitif genliği ile negatif genliği birbirine eşit değil. Bunun da ölçümünü yapalım şu şekilde. Kursörlerimi çağırıyorum.
Ölçüm yaptığımız zaman burada e, üst tepe noktamızın şöyle alt kısmında ayarlayalım. bir nokta elli dokuz volt olduğunu, alttaki negatif genliğimizin de altı yüz kırk iki milivolt olduğunu görüyoruz. Burada tam bir kare dalgadan bahsedebilmek için bir nokta elli dokuz voltun hem pozitif alternansta hem de buradaki çizgimizden alt tarafta yani negatif alternansta aynı değere sahip olması gerekir. Bu da multimetremizin zannedersem pilinin bitmesiyle ilgili bir sıkıntı. Ya da pili değiştirsek bile zaten bu kalitede bir cihazdan çok sağlıklı bir kare dalga beklemiyorum. Şimdi multimetremizi değiştirelim ve kanalımızda aktif olarak kullanmış olduğumuz multimetrenin üzerindeki kare işaretinin de ölçümünü yapalım. Burada zaten gördüğünüz gibi buranın bir giriş değil çıkış olduğu da yanına not düşülmüş. Prob bağlantılarımızı da yapalım. Yine kırmızı probumuzu bizim osiloskopumuzun ölçüm yapan ucuna, diğer siyah probumuzu da osiloskopumuzun G N D hattına bağlıyoruz ve ölçümlerimize başlayalım. Multimetremi D C voltaj kademesine aldım. Herhangi bir değer okuyamıyoruz. Burası zaten voltaj ölçümü için ayarlandığından voltaj okumayı beklemiyoruz. Bu arada ölçü aletimin, e, kendi ekranına da baktığım zaman yaklaşık bir milivoltluk bir gerilim okuduğunu görüyoruz. Bu da bize osiloskopun nedenli güvenli bir ölçüm cihazı olduğunu göstermekte. Devam edelim burada. Diğer voltaj kademelerini de aldığımız zaman yine aynı şekilde herhangi bir değer okuyamıyoruz. Burada bizim sık sık kullandığımız diyot modumuz var. Diyot modunu aldığımız zaman probların ucuna iki nokta dokuz voltluk bir gerilim gönderdiğini görüyoruz. Şu şekilde biraz yakından bakalım. Oldukça düz bir gerilim, çok az bir miktarda parazit içermekte. Bu kadar parazit normaldir. Baktığımız zaman doksan dört milivoltluk bir parazit söz konusu. Devam edelim. Direnç kademelerimizde de ne şekilde voltajlar çıkıyor görelim. Burada multimetremin iki yüz megaohm ölçüm modu var. Aldığımız zaman burada bir nokta beş voltluk bir gerilim gönderdiğini görüyoruz. yirmi megaohm aldığımız zaman buradaki voltajım aniden düştü yüz seksen dört milivolt seviyesine. iki yüz kilo ohm kademesini aldığımız zaman bir nokta dokuz volt, yirmi kilo ohm kademesini aldığımız zaman iki voltluk bir gerilim göndermekte. Burada iki bin ohm kademesini aldığımız zaman iki nokta sekiz volt, yine iki yüz ohm kademesini aldığımız zaman da iki nokta sekiz voltluk gerilim gönderiyor. Yine akım kademelerimizde problarımızın ucu kısa devre olmakta. Devam edelim. Burada bizi asıl ilgilendiren kare sinyalimize baktığımız zaman burada kare dalgaların oluşmaya başladığını gördük. Çizgim aşağı yukarı hareket ediyor. Gerekli ayarlamaları yaptıktan sonra kare dalgamızı net bir şekilde görebiliyoruz. Burada da yine az önceki ölçü aletime benzer bir şekilde negatif alternansın bir miktar az olduğunu görebilmekteyiz. İmleçlerim yardımıyla buradaki pozitif ve negatif kısımlara da bakalım. Sıfırın üzerinde yani pozitif alternansta yer alan voltajımızın genliği iki nokta altmış yedi volt iken Alt kısımda sıfırın altında kalan negatif alternansımızın genliği bir nokta doksan iki volt civarında. Burada da, e, eşit olmasa da gene birbirine yakın bir değer oluşturmaya başlamış. Aslında burada, e, ölçüm cihazlarının vaat ettiği bu pozitif ve negatif kısımların eşitliği değil, buradaki kare dalganın genliği. Bize şunu söylemekte, burada, e, cihazımız beş voltluk bir kare dalga oluşturduğunu söylüyor. Kullanım kitapçığında baktığımız zaman dört nokta altı dört nokta yedi voltluk bir kare dalganın da oluştuğunu görüyoruz. Bu da bize vaat ettiği değere oldukça yakın. Frekansına da baktığımız zaman kırk yedi hertz'te sabit bir şekilde kare dalga üretildiğini görüyoruz. Genelde burada, e, ölçü aletlerinde kırk yedi, elli, elli beş hertz arası frekanslar üretilir. Bu sabit bir değerdir. Peki abi bu kare dalga nerede kullanılıyor? Çok fazla kullanmamamızın sebebi aslında bizim çok fazla da işimize yaramıyor oluşu. Bu kare dalgayı kare dalganın gerektiği her yerde kullanabilirsiniz. Örnek olarak ben bu osiloskopun, e, kalibrasyonunu yapmak istediğimde burada elli hertzlik düşük frekanslı bir kare dalgayı osiloskopuma yansıtarak burada probun üzerinde bulunan ayar kısmında burada tam köşelerin oluşmasını sağlayacak şekilde kalibrasyon yapma amaçlı kullanabilirim. Buranın kullanım amacı artık biraz size kalmış. Asıl kullanım amacına da şu şekilde değinmek istiyorum. Burası bir sinyal girdisi arkadaşlar. Amplifikatör devreleri için burası sinyal çıkışı demektir. Peki nerede kullanılır? Hemen bir örnekle de açıklayalım. Bu şekilde bir otoamfisi elimize ulaştı. Arızalıydı. Tamirini gerçekleştirdik. Enerji bağlantısını yaptık. Hoparlör bağlantımızı yaptık. Bize gereken tek şey ses sinyali. Hemen ölçü aletimizi burada kare sinyal çıkışı moduna alıyoruz ve problarımızı burada amfinin ses giriş kısmından dokundurarak amfinin içine ses sinyallerini gönderiyoruz. Bizim multimetremizin, e, oluşturmuş olduğu beş voltluk sinyaller amfi tarafından yükseltilerek çıkış kısmında hoparlörümüzden ses olarak bize geri yansıyıp yansımadığını kontrol ederek amfinin sağlıklı bir şekilde çalışıp çalışmadığını test edebiliriz. Bu sadece basit bir kullanım şekli, çok daha farklı. E, bu şekilde amplifikatör devrelerde ses sinyal girdisi veya herhangi bir sinyal girdisi, e, standart bir sinyal girdisi olarak kullanılmak için koyulmuş bir komuttur. Burada benzer bir çıkış osiloskop cihazımın üzerinde de mevcut. G N D bağlantı noktam ve ölçüm noktam. Ölçüm noktamın üzerine baktığım zaman da buranın bize bir kilohertzlik sabit frekansta iki voltluk peak to peak değeri olan bir sinyal ürettiğini gösteriyor. Buraya bağlantımızı yapıp osiloskopumuzun probunun kalibrasyonunu yapmaktayız. Kalibrasyonumuz düzgün mü? Osiloskopumuz sinyal frekansını ve voltajı doğru düzgün ölçüyor mu görelim. Bağlantılarımı yaptım ve sinyalimize baktığımız zaman burada kare dalga değil pulse şeklinde bir sinyal üretildiğini görüyoruz. Sıfırın altında herhangi bir alternans bulunmamakta. Burada değerlerine de baktığımız zaman tam bir nokta sıfır kilohertzlik bir frekansın iki voltluk bir gerilim altında uygulandığını görmekteyiz. Bu da bizim burada yazan değerlerimizi tamamen karşılamakta.
Aslında buradaki grafik bizim osiloskopumuzun ölçümleri düzgün ve doğru bir şekilde yaptığını bize gösteriyor. Umarım videomuz faydalı olmuştur. Faydalı olduğunu düşünüyorsanız beğenmeyi, yorum yapmayı, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Teknik konulara merak olan takipçilerimiz için de eğitim setlerimiz mevcut. Videomuzun altında yer alan e-posta adresi üzerinden bizimle iletişime geçip setlerimizi sipariş edebilirler. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hepiniz hoşça kalın.